Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili akrep burçları için tarot açılımı yapacağız. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir arkadaşlar. Öncelikle sizin maddi durumunuzla, eğitim durumunuzla ve kariyer durumunuzla alakalı tarot açılımı yapacağım. Şimdi kanala abone olup videoyu beğenen bütün akrep burçlarının maddi durumuna, eğitim durumuna ve kariyer durumuna ve siz neye niyetlendiyseniz ona niyetleniyorum. Siz de benimle birlikte niyetlenebilirsiniz. Şöyle kartlarımızı seçelim. Evet. Şimdi arkadaşlar üçüne birden de niyetlenebilirsiniz ya da birden çok şeye niyetlenebilirsiniz. Ne merak ediyorsanız ben kartların anlamlarını ve size verdiğim mesajları zaten size aktaracağım. Şimdi ilk kartımızın verdiği mesaja bakacak olursak arkadaşlar, ilk kartımızın söylediği şey geçmişteki şeylerden korkmamanız gerektiği. Ee, geçmişte kötü insanlarla tanışmış olabilirsiniz, onlarla birlikte yanlış işlere başvurmuş olabilirsiniz, hatalar yapmış olabilirsiniz. Ama bu artık geleceğinizde de aynı hataları yapacağınız veya aynı türden insanlarla karşılaşacağınız anlamına gelmiyor. Asa dokuzlusu kartımızın söylediği şey geçmişe odaklanmayı tamamen bırakıp artık önünüzdeki kısmetlere yoğunlaşmanız gerektiğidir. Asa dokuzlusu kartımız aynı zamanda şuradaki kartımız da asa dokuzlusu sanırsam. Değnek onlusuymuş, pardon. Asa dokuzlusu kartımızın söylediği şey arkadaşlar kesinlikle artık önünüze bakmanız gerektiği, etrafınızdaki insanlarla gereksiz tartışmaları bırakmanız gerektiği, size sadece faydalı olan insanların görüşlerini dinlemeniz gerektiği konusunda size bilgi veriyor. Yani maddi manevi anlamda kısmetlerinizin geleceğinin haberini söylüyor. Ancak bunları etrafınızdaki insanlara çok fazla bildirmeyin ve onlarla çok fazla tartışmayın diyor. Diğer bir kartımıza baktığımızda büyücü kartımızın çıkmasıyla birlikte aslında zaten sizin artık kimin nasıl bir insan olduğunu çözebilen bir yapıya sahip olduğunuzu, hatalardan sakındığınızı ve kendinizi gerçekten hani emin adımlarla bir yolda ilerlettiğinizi söyleyebiliriz. Büyücü kartımızın çıkması birçok anlamda güzel noktalara gelebildiğinizi ve artık gerçekten kendinize yani yetebildiğinizi, etrafınızdaki insanlara ihtiyaç duymadığınızı ya da ileriki dönemlerde böyle olacağının haberini veriyor. Maddi anlamda kısmetlerinizin geleceğini, yeni bir işe başvurabileceğinizi, eğitim alanınızla alakalı, hayatınızla alakalı çok yüksek noktalara çıkabilmenizi, hatta bunun çok yakın zamanda olacağınızı, olacağını, hatta arkadaşlar kariyerinizle alakalı da yine aynı şekilde müdürlük gibi böyle üst seviyeye gideceğinizi söyleyebiliriz. Diğer bir kartımıza baktığımızda İmparator kartımızın çıkmasıyla birlikte artık maddi durumunuzla alakalı herhangi bir sıkıntı yaşamayacağınızı söyleyebiliriz. Eğitim hayatınızla alakalı ve kariyer hayatınızla alakalı da bir memnuniyet söz konusu. Yaptığınız işten gurur duyacağınızı ve hiçbir pişmanlığınız olmadan bu yolda ilerleyeceğinizi söylüyor.
Ancak kupa beşlisi kartımıza baktığımızda sizin e, duygusal olarak, yani sosyal hayatınızda, özel hayatınızda yaşadığınız bazı sorunlar bazen iş hayatınızı, kariyer hayatınızı ve maddi durumunuzu etkileyebiliyor. Kupa beşlisi kartımızın söylediği şey sizin için arkadaşlar, yani duygusal konularınızı ve e, maddi konularınızı birbirine karıştırmamanız. Eğer bu şekilde ilerlerseniz maddi anlamda, kariyer anlamında ve eğitim anlamında gerçekten yüksek noktalara erişeceksiniz ve bu başarılar etraftaki insanlardan da duyulacak, gayet güzel görünüyor. O yüzden arkadaşlar kartın verdiği mesaj e, bu duygusal sorunların birkaç hafta içerisinde biteceğini söylüyor ve bu duygusal sorunlarınızı kesinlikle iş hayatınıza, eğitim hayatınıza ya da ekonomik durumunuza yansıtmamanız gerektiğini, mantık ve duygusal konuları ayırmanız gerektiğini söylüyor. Eğer bu şekilde hareket ederseniz maddi anlamda yüksek başarılar, yüksek rahatlık, yüksek huzur sizi bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi kartlarımı ben topluyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar ilişkisi olmayanlara, ardından ilişkisi olanlara, ardından evlilere bakacağım. Yine videoyu beğenip kanala abone olan sevgili dostlarım için niyetleniyorum. Siz de bu sırada niyetlenip ondan sonra videoyu izleyebilirsiniz. Birden fazla bir şeye niyetlenip onunla birlikte e, bu üç kişi için de, yani üç fal için de izleyebilirsiniz. Hani ilişkisi olmayanlara ayrı, ilişkisi olanlara ayrı bakıyorum ya. Hani farklı niyetlenerek onları da izleyebilirsiniz. Zaten kartın verdiği mesajları size söyleyeceğim dostlar. Hemen bir kartımız fırladı. Bunu evrenin mesajı olarak video sonunda okuyacağım. Şimdi öncelikle ilişkisi olmayanlar için bir kart seçiyorum. İlişkisi olmayanlar için seçtiğim kart, ilk kartınız Asa Dörtlüsü. Asa Dörtlüsü kartımızın bize söylediği şey arkadaşlar, gerçekten ruh eşinizle tanışmanızın yakın olduğunun haberini veriyor. Bu insanla tanışmış da olabilirsiniz şu anda. Özellikle kalabalık bir ortamda tanışacağınızın haberi veriliyor. Ee, arkadaş ortamı olabilir, okul olabilir, iş yeriniz olabilir. Ama yani kalabalık bir ortam olduğunu size söylemek mümkün. Yani biraz sessiz sakin bir yerde tar- e, tanışacağınızı düşünmüyorum. Bununla birlikte arkadaşlar birlikte bir yola çıkacağınız ve gerçekten çok yakın zamanda ciddi bir ilişkinin başlangıcı olacağını size söyleyebilirim. Yani geçici bir ilişki ya da flört durumu görmüyorum. Gerçekten yakın zamanda tanıştığınız birisiyle ya da tanışacağınız birisiyle e, ciddi bir ilişki yoluna baş koyacağınız ve bu ilişki yolunda ilerleyeceğinizi size söylemek mümkün dostlar. Şimdi ilişkisi olanlar için bakmak istiyorum. İlişkisi olanlar için de baktığımızda arkadaşlar geçtiğimiz haftalarda aranızda bir takım sıkıntılar çıktığını görebiliyorum. Erkek olan tarafın birazcık baskın olması ilişkiyi dengelemede zorluk çıkarıyor. Bununla birlikte kadın olan tarafın da sürekli alttan alıyor olması biraz sıkıntı yaratıyor. Ee, ve kadın olan tarafın artık kendi sözlerini, cümlelerini ortaya dökeceğini ve kendi kararlarını alacağını görüyorum. Aynı şekilde erkek olan tarafın da artık onu bu konuda destekleyeceğini ve hatta bu durumuna hayran kalacağını söyleyebilirim. Para dörtlüsü kartımız çıktı. Şöyle bir bakmak istiyorum.
Para dörtlüsü kartımızın çıkmasıyla birlikte arkadaşlar para kraliçesi kartımız ve aynı zamanda adalet kartımız da çıktı. Şunları söylemek mümkün. İlişkinizde güzel noktalara geleceğinizi, bundan sonra ikiniz arasında bir denge sağlanacağını dedim ya, ya kadın karakter çok baskın oluyor ya erkek karakter çok baskın oluyor ilişkinizde. Artık bu durumun ortadan kalkacağını ve kararlarınızı gerçekten sadece birlikte alacağınızı, hani tek bir tarafın dediği şeylerin olmayacağını söyleyebiliriz. Aynı zamanda iki taraf için de maddi huzur söz konusu. Elinize bir para geçecek, bu parayı değerlendireceksiniz. Birlikte bir tatile gidebilirsiniz ya da bir etkinlik yapabilirsiniz. İkinizin hayatında da maddi gelişmeler olacak. Aynı zamanda dediğim gibi duygusal anlamda da aranızda bir denge kuracağınızı ve artık gerçekten birbirinizi saygıyla dinlediğinizi, dinleyeceğinizi, birbirinize sevgi göstereceğinizi zaten seviyorsunuz ama ancak bazen hani ilişkide bir taraf biraz daha baskın olabiliyor ve bu sıkıntılar çıkarabiliyor. Şu anki durumlara baktığımızda önümüzdeki haftalarda bu durumun düzeleceğini söyleyebilirim dostlar. Şimdi evli olanlar için şöyle üç kart seçeceğim. Evli olanların şu anda birazcık kafasında bir takım düşünceler var. Bu düşünceler sizi çok fazla meşgul ediyor. Evlilikle alakalı güven problemleriniz olduğunu söyleyebilirim. Ya da etrafınızdaki insanlar bak bu kadar güvenme eşine. İşte şöyle olma, böyle olma gibisinden e, size tavsiyeler veriyor ve bu insanlar gerçekten sizin hayatınızda çok fazla bir rolü yok. Ama bu insanları dinlemek sizi bir şekilde hani bir noktaya taşıyor ve bu nokta arkadaşlar sizi hani paranoya yaklaştıran bir nokta. O yüzden şu an etrafınızdaki insanları ilişkinizle alakalı konularda dinlememelisiniz. Asa sekizlisi kartımızın çıkmasıyla birlikte ilişkinizdeki sıkıntıların gideceğini ve artık gerçekten özellikle maddi anlamda kısmetlerin gelmesiyle birlikte bir rahata erişeceğinizi söylemek mümkün. Kupa yedilisi kartıma baktığımda da e, bu yeni gelen, elinize gelen kısmetlerle, paralarla birlikte bir karar alacağınızı ve bu e, konu doğrultusunda, karar doğrultusunda yatırım yapacağınızı söyleyebilirim. Bu yatırımla alakalı yakın zamanda etrafınızdaki insanlardan tebrik mesajları alacağınızı, takdir edileceğinizi söylemek de yine aynı şekilde mümkün dostlar. E, bu durum maddi bir durum da olabilir, manevi bir durum da olabilir. Bu kart çıktığında genelde çocuk haberi vesaire de olabiliyor ya da ev alma, araba alma gibi bir yatırım da olabiliyor. Sadece gerçekten güzel bir kısmetiniz olduğunu ve e, etrafınızdaki insanlar tarafından tebrik gördüğünüzü, maddi anlamda rahata ulaşacağınız ve etrafındaki, etrafınızdaki boş konuşan insanları e, uzaklaştıracağınızın haberini size verebilirim dostlar. E, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Ee, Instagram hesabımız Lilith Kahve Tarot Fal. Yine Twitter hesabımız da aynı şekilde Lilith Tarot Fal. Ee, oralardan bize yazarak, özellikle Instagram'da aktifim. Instagram'dan yazarak arkadaşlar özel ve spesifik açılımlar yapabiliriz.
Daha ayrıntı konularla alakalı ve hayatınızda gerçekten sizi neler beklediğiyle alakalı. Burçlar olduğunda biraz daha genel ve hepinize uyan şeyler oluyor. Eğer spesifik bir fal baktırmak istiyorsanız ya da merak ettiğiniz konular varsa yine aynı şekilde Instagram hesabımızdan bize ulaşabilirsiniz. Ee, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Instagram'dan, Twitter'dan bizi mutlaka takip edin. Yorumlarınızı da aynı şekilde bekliyorum. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.